Soru ve cevaplar. Allah kendisinden büyük bir taş varlık yaratabilir mi? Soruda kasıt var. Bu sorunun hedefleri inançları sarsmak, saf zihinleri bulandırmak, masum ve körpe dimalara zehir akıtmaktır. Bir akrep kıskacı olan bu demagojik soru ile insanlar zehirlenmek istenmektedir. Şöyle ki, eğer bu soruya evet diye cevap verilse o zaman demek ki sizin Rabbiniz yarattığı şeyden güçsüzdür denilecek. Eğer hayır diye cevap verilse o zaman da demek ki sizin Rabbiniz acizdir denilecektir. Her iki halde de haşa Cenab-ı Hakk'a acizlik isnadı söz konusudur. Bu soruyu ortaya atanlar var olması muhal olan bir şeriki yaratmayı Cenab-ı Hakk'ın kudretinden talep etmekte Allah'ın Halık yaratıcı vehmettikleri o şerikin de mahluk yaratılan olduğunu bir ön yargı olarak kabul ettikleri halde daha sonra o mevhum mahlukun Hak Teâlâ'dan büyük olabileceğine ihtimal vermekle açıkça demagoji yapmaktadırlar. Bu kimseler Allah'ın kutsi mahiyetinin mahluk mahiyetine hiçbir cihetle benzemeyeceğini bilememektedir. Eser ustasına hiçbir cihetle benzemeyeceği gibi Cenab-ı Hak da mahlukatına hiçbir cihetle benzemez. Bu hakikati bilmemek büyük bir cehalettir. Bu cehalete düşenler Allah'ın mutlak kadir, mahlukun ise sonsuz aciz olduğu gerçeğinden gafildirler. Soruda imkanı vehmi ile imkanı akli birbirine karıştırılmaktadır. İmkanı akli aklen hem olması hem de olmaması mümkün olan şeye denir. Mesela yeni evlenen bir insanın çocuğunun olması da olmaması da mümkündür. İmkanı vehmi hariçte vuku'a gelmesi mümkün olmayan hakikatsiz ve esassız bir vehimdir. İmkanı vehmi, imkanı vehmi hiçbir hükme esas olamaz. Hiçbir delil ve hakikate dayanmadığı için ilim ve mantık imkanı vehmiyle meşgul olmaz. İmkanı vehmi sadece olabilir, belki gibi temenni, zan ve hayallerden kaynaklanır. Cenab-ı Hak kendinden büyük bir mahluk yaratabilir mi sorusunda imkanı vehmiyle imkanı akli karıştırılmıştır. Bu soru ancak vehmin mahsulüdür. Hiçbir hakikate isnat etmeyen bir hurafe, bir safsatadır. Aklen muhaldir. Hiçbir akıl bir mahlukun Allahu Azimüşşan'dan büyük olmasını mümkün göremez. üç. Soru ile demagoji yapılmaktadır. Mantıkta gerçek olmayan mukaddemelerle yapılan kıyaslara demagoji veya safsata denilmektedir. Mesela duvar üzerine çizilmiş bir insan resmi gören demagog bu resim konuşur. Çünkü bu resim insana aittir. Her insan konuşur. Öyleyse Bu insan da konuşur diye yanlış bir hükme varır. Cenab-ı Hakk'ın yaratacağı bir mahluku haşa Allah'tan büyük tevehhüm etmek duvardaki resmi insan kabul etmekten daha büyük bir safsatadır. Bu soruda esas olarak şu safhalar vardır. Yaratılması vehmedilen varlığın şu anda mevcut olmadığı kabul edilmektedir. Mevhum varlığın yaratılması Allah'tan beklenmekte. Böylece Allah'ın halik olduğu, o mevhum varlığın ise mahluk olacağı kabul edilmektedir. O mevhum varlığın yaratılması Allah'tan istendiği gibi onun büyüklüğü, gücü, dirayet ve azameti de Allah'tan istenmektedir. Bu mukaddemelerden Cenab-ı Hakk'ın sonsuz büyük, yegane Halik, ezeli ve ebedi ve mutlak kadir olduğu, o mevhum varlığın ise yaratılmaya muhtaç, aciz, zelil, miskin olduğu sonucu çıktığı halde tam tersine o vehmi varlığın Allah'tan büyük olup olmayacağı sorulmaktadır. Bu ise yukarıdaki misalden çok daha ileri derecede bir safsatadır. Soru pek çok. Dört. Soru pek çok çelişkilerle doludur. Soru ile yapılmak istenen kıyas çelişkili hükümlere dayandırılmıştır. Dolayısıyla bu sorunun iddia olma özelliği yoktur. Mesela sonsuzdan daha büyük bir sayı yazılabilir mi sorusu böyle çelişkili bir hükme dayanır. Bu sebeple hiçbir ilmi kıymeti yoktur. Çünkü sonsuzdan büyük bir sayı olamaz ki böyle bir soru da sorulabilsin. Eğer sonsuz erişilmez bir büyüklüğün sembolü ise hiçbir rakam ve hiçbir rakam sonsuz ile mukayese edilemez. Sonsuzdan büyük bir rakam düşünülse o zaman da sonsuzluk hakikati ortadan kalkar. Bu soruda çelişkili kıyaslardan olduğu için mantıken ve ilmen hiçbir kıymeti yoktur. Bilindiği gibi bir eserdeki kemal, onu yapan zatın kemalinin bir tecellisi, bir göstergesidir ve bu eserdeki kemalin ustasının kemalini aşması, ondan fazla olması muhaldir. Bir alimin telif ettiği bir kitabına kendi ilminden fazla ilim yerleştirmesi yahut bir mimarın kendi maharetini aşan bir eser yapması, güneşin kendi ışığından fazlasını bir damla suya vermesi muhaldir. Safsataların en acibidir. Cenab-ı Hak kendinden büyük bir varlık yaratabilir mi sorusu, Allahu Teala kendi kemalatından daha fazlasını bir mahlukuna verebilir mi gibi bir saçmalık ifade eder. Soru, Cenab-ı Hakk'ın sıfatları, fiilleri adedince muhaller taşır. Bunlardan birkaçını kaydedelim. Hak Teala'nın sıfatlarından biri kudrettir. Soru bu sıfat yönünden tahlil edildiğinde şöyle olur. Kudreti sonsuz olan Cenab-ı Hak kendinden daha kudretli birisini yaratabilir mi? Bu sorunun sahibi sonsuzluk kavramının cahilidir. Sonsuz kudretten daha büyük bir kudret olamaz ki böyle bir soru sorulabilsin. Şu sonsuz feza, şu uçsuz bucaksız sistemler hep o kadir-i külli şeyin kudretinin tecelligahıdır. Haşmetli bir dağın aynesindeki tecellisi bir çakıl taşı ağırlığında da olamaz. Hadsiz yıldızlar, uçsuz bucaksız galaksiler hep Cenab-ı Hakk'ın Halik isminin tecellileridir. Bu tecellilerin o kaderi mutlakı yorması, aciz bırakması düşünülemez. Her an böyle milyarlarca kainatı yaratsa bunların tümü o kudret nazarında yine bir zerre kadar da olamaz.
Söz konusu soru Cenab-ı Hakk'ın irade sıfatı yönünden tahlil edilirse şu şekilde, şu şekle girer. Mutlak irade sahibi olan Allahu Teala kendi hükmünü geri bıraktıracak, kendi iradesini kayıtlayacak bir ilah yaratabilir mi? Halbuki Cenab-ı Hakk'ın iradesi mutlaktır, sonsuzdur. Hiçbir kayıt altına girmez. Onun iradesini kayıt altına alacak bir varlığın bulunması muhaldir. Öte yandan Cenab-ı Hakk'ın yaratacağı şey mahluk olur. Mahluk ise Halık'ın iradesi altındadır. Bu soruyla Halık'ın iradesi sınırlı, mahlukun iradesi ise sınırsız tevehhüm edilmekte. Böylece sınırlı olanın sınırsız olanı sınırlandırması gibi büyük zıtlığa ve çelişkiye düşülmektedir. Soruyu Allahu Teala'nın ezeliyeti ve ebediyeti noktasından düşündüğümüzde şu safsatı ile karşılaşırız. Cenab-ı Hak kendinden evvel var olup kendinden sonra da varlığı devam edecek olan bir mahluk yaratabilir mi? Ezel ebed sultanı olan Allah, Allahu Azimüşşan'ın bir ismi evvel bir ismi de ahirdir. Varlığının evveli olmadığı gibi sonu da yoktur. Ezelden evvel ve e, ebedden öte bir zaman kavramı olamaz ki böyle bir hurafeye, bir vehme yer bulabilsin. Bu safsataya göre Cenab-ı Hak ezeli ve ebedi olduğu halde haşa fani ve sonradan yaratılan bir mahluk olacak. Yaratacağı o mevhum varlık ise mahluk olduğu halde ezeli ve ebedi olacaktır. Cenab-ı Hakk'ın hayat, sem, basar gibi diğer sıfatları da aynı mantık ve ölçü içerisinde düşünülebilir. Ne gariptir ki böyle bir safsata ve bir hezeyan bu asrın cehalet çarşısında müşteri bulmakta, az da olsa bir kısım insanları saptırabilmektedir. Soruda hakikatlerin beş. Soruda hakikatlerin zıtlarına dönüşmesi istenmektedir. Bilindiği gibi bir hakikatin zıttına dönüşmesi muhaldir. Yine bir hakikatin kendi mahiyetini korumakla birlikte kendi zıttı olan bir mahiyete girmesi de muhaldir. Mesela güneşin kendi mahiyetini aynen muhafaza ederek suya dönüşmesi yahut bir insanın insanlık mahiyetini hiç kaybetmeden aslan olması muhaldir. Misaller çoğaltılabilir. Mahlukat için gerçekten zıtlarına dönüşmesi böyle binlerce muhal taşıdığı halde Halik Teala hakkında böyle bir şey vehmetmek muhallerin en acibidir. Yukarıdaki soru ile uluhiyete ait sonsuz hakikatlerin zıtlarına dönüşmesi tevehhüm edilmektedir. Şöyle ki soru sahibi bu demagoji ile <clears throat> sonradan yaratılacağından noksan, fani, aciz, kayıtlı olacak olan o mevhum varlığın hakikatinin zıttı olan sonsuz kudret ve kemale inkılap ettirme muhaline düşmektedir. Allahu Teala'nın mutlak kemali zıttı olan mutlak noksanlığa, mutlak cemali, mutlak çirkinliğe, mutlak kudreti, mutlak acize inkılap etmez. O Zat-ı Zülcelal sonsuz aziz, mahlukat ise sonsuz zelildir. Allahu Azimüşşan sonsuz alim ve mutlak ha- hakimdir, hakimdir. Mahlukat ise cahil ve mahkumdur. Allah'ın varlığı, vücudu vacip, zatı ezeli ve ebedidir. Yarattığı, yaratacağı her şey ise mümkündür, fanidir, hadistir. Soru sahibinin vehmine göre Cenab-ı Hak ezeli olduğu halde haşa hadis olacak, sonradan meydana gelecek yaratılması vehmedilen o varlık ise hadis olduğu halde ezeli olacaktır. Ta ki Allah Teala'dan haşa daha büyük olması <clears throat> Tevehhüm edilsin. Allah-u Azimüşşan sonsuz kadir olduğu halde aciz olacak, onun yaratmasına muhtaç olan o varlık ise sonsuz kadir olacak. Misaller çoğaltılabilir. Soru sahibi altı. Soru sahibi vücut varlık mertebelerinden habersizdir. Bu sorunun cevabı üç kavramın bilinmesine bağlıdır. Bunlar vacip, mümkün ve mümteni kavramlarıdır. Aklen bu üçünün dışında kalan bir başka şık düşünülemez. Gayet mükemmel bir heykele baktığımızda bu üç hakikati şöyle tespit edebiliriz. Heykelin bir ustası olması vaciptir. Zira sanat sanatkarsız düşünülemez. Bu heykel yapılmadan önce ustası için heykeli yapıp yapmamak ise mümkündür. Yani usta için o eseri yapıp yapmamak olasıdır. Heykelin ustasından daha maharetli, mükemmel, daha güçlü ise olması ise daha güçlü olması ise mümtenidir, imkansızdır, muhaldir. Aynı hakikati güneş için de düşünecek olursak güneşin ışık sahibi olması vaciptir. Yani ışıksız güneş düşünülemez. Güneşi irade sahibi farz edersek ışığını dilediğine verip dilemediğine vermemesi de mümkündür. Güneşin aynadaki tecellisinin güneşin büyüklüğüne ve ısısına sahip etrafında on iki gezegeni dolaştırması ise mümteni, yani imkansızdır. Yukarıdaki misaller gibi vücut mertebesinde de üç hakikat vardır. Vacip, mümkün, mümteni. Cenab-ı Hakk'ın vücudu vacip, yaratılmış ve yaratılacak olan her şeyin vücudu mümkün. Allahu Teala'nın şeriki misli benzeri nazirinin bulunmaması ise herhangi bir mahlukunun kendisinden büyük ve güçlü olması ise mümtenidir. Cenab-ı Hakk'ın vücudu vaciptir. Onun vücudu zatındandır. Var olmak için hiçbir sebebe bağlı değildir. Onun varlığı mahlukatın varlığına hiçbir cihetle benzemez. Hiçbir cihetle dengi, eşi ve benzeri yoktur. Mümküne gelince mümkün varlığı ise mümkün varlığı ile yokluğu eşittir. Var da olabilir, yok da olabilir. Mümkinin varlığı da yokluğu da muhal değildir. Yaratılan ve yaratılma ihtimali olan her şey mümkündür. Mesela katibe göre bir harfin yazılıp yazılmaması denktir. Yani katip o harfi yazabilir de yazmayabilir de. Demek ki harf için iki taraf söz konusudur. Olmak ve olmamak. Katip bu iki şıktan birisini tercih ederse o gerçekleşir. Yazmayı tercih ederse harf yokluktan varlık alemine çıkar. Yazmamayı tercih ederse yoklukta kalır. Bu bütün mümkünat Cenab-ı Hakk'ın yanında bu harf gibidir. Kainat onun yaratmasıyla meydana geldiği gibi yine onun iradesi, kudreti, terbiye ve takdiriyle varlığını sürdürmektedir. Gerek var olmasında gerekse devam ve bekasında Allah'a muhtaçtır. Mümkünat alemi o vacibi vücudu aciz kılacak bir mahlukun olması düşünülemez. Onun ezeli iradesi, mutlak kudreti karşısında her şey eşittir. Küçük büyük farkı yoktur. O kudrete nispeten bütün galaksilerle bir zerre birbirine denktir. Bir çiçek ile baharın, parça ile bütünün farkı yoktur. Mümteniye gelince mümteni varlığını tasavvur etmek asla mümkün değildir. Varlığını tasavvur etmek asla mümkün değildir demektir. Mümkünün olmak, olmamak gibi iki ciheti varken mümteninin Tek ciheti vardır, o da olmamaktır. Yokluk mümteninin daimi vasfıdır. Onun varlığını tasavvur etmek çelişki ve tezatları doğurur. Mesela bir rakam ya çifttir ya da tektir. Bir rakamın hem çift hem de tek olması mümtenidir. Bir insanın aynı anda hem ayakta hem de oturur olması mümtenidir. Bir rakamın sonsuzdan büyük olması da mümtenidir. Aynı şekilde Cenab-ı Hakk'ın ortağı benzeri olması da mümtenidir. Mümkinin vacipten büyük olması da mümtenidir. Mahlukun Halık'tan üstün olması da mümtenidir. Soru sahibi bir demagoji ile mümteni mümkün göstermeye çalışmaktadır. yedi. Soru sahibi büyüklük kavramının cahilidir. Cenab-ı Hakk'ın büyüklüğü mahlukata nispeten değildir. Yani o zatında büyüktür. Büyüklüğü mahlukat ile kıyasa girmez. Onun zatı hiçbir mahlukuna benzemediği gibi büyüklüğü de mahlukatın büyüklüğüne benzemez. Takdirle bilinmez. Mahlukatın büyüklüğü nisbidir, birbirine göredir. Bu hakikati bir misalle açıklamaya çalışalım. Güneşin büyüklüğü kar zerrelerindeki tecellileriyle kıyasa girmez. Zira bütün o tecelliler parlaklıklarını o güneşten almaktadır. Nasıl onunla kıyasa girebilirler? Bu misal gibi ilmi, kudreti, azamet, kibriyası sonsuz olan Allahu Teala'nın büyüklüğü de mahlukatın büyüklüğüyle hiçbir cihetle kıyasa giremez. Zira bütün mahlukat hep onun sıfatlarının, isimlerinin tecellileridir. Varlıkları onun var etmesiyle, hayatları onun hayat vermesiyle, nurları onun nurlandırmasıyladır. Onların büyüklükleri ancak birbirlerine göredir. Onun bir mahluk olan insan aklı ne kadar büyüklük tasavvur eder, tasavvur ederse etsin, yine insan hayali büyüklüğü nasıl hayal ederse etsin, bunların hepsi mahluk büyüklüğüdür. Cenab-ı Hakk'ın büyüklüğü düşünülen, hayal edilen bütün büyüklüklerden münezzehtir. Bilindiği gibi matematik ilminde bir sonsuz kavramı vardır. Bütün rakamlar ona nispetle kıyasa giremeyecek kadar küçük kalırlar, o kalırlar. Onların büyüklükleri birbirlerine göredir. Sonsuz için bir de bir milyarın, bir ile bir milyarın farkı yoktur. Bu noktada sonsuza nispeten büyük küçük fark etmez. Bütün rakamlar şuurlu kabul edilse bunların hepsi sonsuz kavra, sonsuzu kavramakta aynı derecede güçsüz, noksan kalacakları. Cenab-ı Hakk'ın sonsuz büyüklüğünü anlamakta da bütün akıllar aynı nispette aciz kalırlar. O mutlak ve sonsuz büyüklük bu sınırlı akla sığmaz. Soruda sözü edilen o vehmi varlığın mahluk olacağı peşinen kabul edilmektedir. Bir mahluk <clears throat> ise ne kadar büyük olursa olsun büyüklüğü mahluklara göredir ve o daire içinde düşünür. Sanatkarın e, sanatından büyük olduğu tartışma kabul etmez bir gerçektir. Mesela Selimiye Camii'ndeki bütün kemalat, güzellik hep mimarının kemalatından süzülmüş, ilminden dökülmüştür. O taşları bir şaheser haline getiren mimar Sinan'ın ruhundaki incelik, düşüncesindeki derinlik, hissiyatındaki zerafet ve sanatındaki meharettir. Alkış Sinan'adır, takdir ona gider. Faraza Sinan'ın ömrü ebedi olsaydı daha nice camiler yapar, eserler vücuda getirirdi. O eserlerin hepsi de Onun büyüklüğüne delil olurdu. Lakin onların büyüklükleri Mimar Sinan'ın büyüklüğüyle kıyasa giremezdi. Şu kainat denilen büyük mescit, arşlar, ferşler, sema tabakaları, uçsuz bucaksız galaksiler de hep Allah'ın eseri, icadı ve mahlukudur. Onlarda tecelli eden bütün güzellikler ve üstünlükler Esma-i İlahiye aittir. Bütün mevcudat Cenab-ı Hakk'ın kudretiyle, iradesiyle, hakimiyetiyle ayakta durmaktadır. Atomlardan galaksilere kadar her şey <clears throat> her haliyle ve tavrıyla her an onun hakimiyeti ve gözetimi altındadır. Onun hakimiyeti karşısında her şey mahkum, onun büyüklüğü karşısında her mahluk zelildir. İşte yukarıdaki soru büyüklük mefhumunu bilmemek yanında halikiyet ve mahlukiyeti de bilmemekten kaynaklanmaktadır.